Herkese merhaba arkadaşlar. Project Zomboid'in yeni bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsanız burada bayağı bir uğraşmıştık. Zombileri temizlemiştik burada. Bayağı da kalabalıklardı. Son durumumuza bir bakalım. bin üç yüz kırk dokuz tane zombi öldürmüşüm. Güzel sayı. Dışarıya bir çıkalım. Kılıç gibi bir şey şuradaydı galiba. Onları almaya gideceğim. Şu zombileri tabii bir halledelim. Buranın da zombileri bitmiyor. Burada da değil. Acaba benim kılıç diye gördüğüm şey large handle mıydı? Tamam. Burayı hallettik. Şimdi şu eve gireceğim. Şimdi kendimizi yıkadık, stresimizi azalttık. Aa, metal bey-, metal baseball bat. Çok iyi. Bunu alalım. Bu odada değil. Yandaki odada muhtemelen. Tamam. Şimdi mutfağa bakacağım. Yiyecek bir şeyler bu-, bulmaya çalışacağım. Bir de şuradan kitaplara bakalım. İşe yarar bir şeyler bulduk. Saat on elli geçiyor. Bayağı zombi nüfusunu azalttık. Hatta şöyle bağıracağım. Bağıralım ki yakındaki zombiler de bu tarafa doğru toplansınlar. Yine zombiler bitmiyor.
Şurada taze bir şey yoktur ama yine de bir bakayım. Şimdi saat on üç elli. Şurayı bir araştıralım. Aa, su kaynağı var. Aa, inanmıyorum. Aa, bakın burası çok önemli. Şu gördüğünüz şey fark etmemişim. Pompa, su pompası. Çok güzel. Süper. Zehirli değildir bu, değil mi? Sanırım değil. Çok güzel. Su kaynağı var burada. Tamam. Su pompamızı da bulduğumuza göre burası muhteşem bir yer oldu şu anda. Jeneratörü de kurduk mu? Buraya yerleşebilirim ya. Çok fazla zombi var çevrede ama buraya yerleşebilirim. Şimdi buraya tekrar geleceğiz. Fakat benim yapmam gereken bir şey var. Belki eşyaları da taşıyabiliriz buraya. İlk base'ime geri gitmek istiyorum. Araba çok zor çalışıyor artık ya. Kesinlikle mekanik kasmam gerekecek. Arabanın parçalarını falan değiştirmek için. İlk base'imde aslında bunu yapabilirim. İlk base'imde bayağı arabalar falan var. Onları da kullanarak sağlam bir araba çıkartabilirim. Birazcık mekanik kasabilirim. Ee, tarım tarla bir şeyler yapabilirim. Ah, çarpıyordum. Frene basmadan döneyim dedim. Ev çok uzak aslında ama olsun. Nasıl da güzel yerdi. Aa, buraya gelmişken aslında şöyle bir şey yapacağım. Olmak üzereydi ekinler. Belki olmuşlardır artık. Bir bakalım. Almost ready for harvest. Neredeyse hazır diyor hala. Blooming radish. Kaç gün geçti hala bunlar olmadı mı diyecektim de. Olanları toplayalım. Şunlar olmamış. Kabak yiyelim bir tane. Kabağımız var. Brokolimiz var. Radish neydi? Radish'imiz var. Taze yiyeceğimiz de oldu birazcık. Harvest yaptık. Agriculture level atlamamış ama atlamaya yakın. Arabanın çalışması sıkıntı. Araba kolay çalışmıyor artık. Hoş değil. Siz nereden çıktınız bir anda?
Siz nereden çıktınız gene ya? Arabanın motoru sıkıntı. Daha temiz bir araba bulmam şart. Bir de frenleri de iyi değil. Frenlerde de bozukluk var. Birazcık mekanik geliştirip herhangi bir arabayı çalıştırabilecek. Bak bak bak, fren yapmıyor, görüyor musunuz? Herhangi bir arabayı çalıştırabilecek duruma getirmem gerekiyor. Frenleri çok kötü. Çok dikkatli gitmem gerekiyor. Aniden çıkan şeylere çarpma, çarpmamak imkansız neredeyse. Frenler o kadar kötü ki. Eski evimize geldik. Aa! Ya of! Arabayı kontrol edemedim. Arabanın durumu kötü. Evimizin durumu iyi gözüküyor. Ha, jeneratör neredeki dedim de jeneratörü tabii şeye bıraktık. Doğru. Benzinliğe bıraktık. Şu anda yapacak pek bir şeyim yok. Komple bir base düzenlemesi falan yapmam lazım. Ama tabii önce şunları da bir kontrol etmem gerekiyor. Harvest. Agrikültür bir daha arttı. üç oldu. Birazcık buradaki base'de uğraşacağız. Gerekirse eşyalarımızı diğer base'e taşıyacağız. Birazcık işimiz var yani burada. O yüzden bu videoyu hazır bir dönüm noktası gibi olmuşken, su, tekrar su, sınırsız su kaynağı bulmuşken burada bitireyim. Tabii hala birazcık kan var. Bu da korkuttu onu. Yağan yağmurlardan bizim şey ne kadar dolmuş? Nerede bunun şeyi ya? Heh, info. İyi, bayağı suyumuz var burada. Kendimizdeki. Bu arada ses efektleri gelmiş oyuna. Daha böyle korku atmosferi veren sesler gelmiş. Neyse arkadaşlar, bir dönüm noktasındayız. Ee, çok kısa bir video oldu. Çok ufak bir savaş ve eski base'imize geri dönüşümüz oldu. Fakat bu bir dönüm noktası bizim için. Gerçekten sınırsız su kaynağı bulduk. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.